Baba dedi.
Yerim seni. Bugün ne yapıyoruz?
Babu.
Evet, bugün parkur yapıyoruz ama bu sefer nasıl? Bebekli. Bebek seçeceksin, kıyafet seçeceksin, ayakkabı seçeceksin. Hazır mısın? Kaç tane yapalım? Beş. Tamam. Hadi birincisine başlıyoruz. Başla. Buradan koltuğa çıkıyorsun. Oradan köprüden karşı koltuğa geçiyorsun. Bu, bunu şimdi yapmana gerek yok. Yürü. Buradan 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 yandan çıkıyoruz Pelin. Hayır hayır yandan çıkıyoruz. Evet. Hadi yapabilirsin. Aa. Evet, destek verdik Pelin'e. Yumurta desteği. Şimdi buradan gel. Yerim seni. Siyah halıya basmak yasak. Buradan köprüden geçeceksin. Hadi bakalım. Otur önce. Turuncuya basıyoruz. Evet. Ve direkt yeşile bas turuncudan. Yeşil. Evet. Sarı. Turkuaz. Mavi. Kırmızı. Hadi bir tane seç bakalım. Çok fazla var. Çok fazla bebek var. Hangisini alalım? <laughs> Bardak gibi olanı mı alalım? Tamam. Hadi şimdi kaydıra. Go go go. Puzzle'ların üstünden gidiyor. Şimdi kaydıraktan küçük minik bir yumurta al. Bakalım nasıl kayacak Pelin. Hmm, kibar kibar kayıyor. Kibar kibar düz düz kayıyor Pelin. Hadi kay. Dedim ama yatarak kayıyormuş. <laughs> Ne yapıyorsun? Kaydırağı niye çıkartıyorsun? Hadi al gel. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Geç bakalım. Aha. Tence, bir tencere yemek. Bir tane de onlardan seç. Ve getir bakalım buraya. Bir tane bundan aldın. Bir tane bebek var içinde. Bir tane elbise, bir tane de ayakkabı. Hadi açalım. Aa, ne hoş. Dur aşkım. Kardeşi de var. Ne hoş. Şimdi buna kıyafeti açalım.
Anneannenin masasını aldık. Aa! Onda o vardı en son. Ne güzel. Ne diyorsun sen?
Annem
<laughs> Ve şimdi ayakkabı.
Hapati.
Ababi. Burada bebekler var. Ay çok güzel çıktı. Hadi giydirelim. İlk minnoşlarımız hazır. Bir daha git. Tekrar başlıyoruz. Go go go. Küçük. Hayır yanlış. Ton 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 ton. O saçma yumurtanın üzerine basıp çıkmayı öğrenecek. Pelin yapacak bunu. Ha gayret. Ha ve çok güzel. Solucan gibi kıvrıldın. Hadi gel bakalım buradan. Her seferinde mi? Yeşil, sarı, turkuaz, mavi, kırmızı ve bir tane seç bakalım.
Anne ama uyu.
Evet, ablayı da çağıralım az sonra, bir kere de abla yapsın. İçeri götürüyoruz. Go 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 hadi. Parkur demek hız demek. Parkurda hızlı olman lazım demek. Oley. Geliyor, geliyor. Pelin elbisesini aldı, geliyor. Bakın burada da bir alan var. Pocahontas'a ait. Ve bir tamirhane. Ve işte evet.
Ama uyu, ama uyu, ama uyu.
Ablası gel oynayalım, gel oynayalım, gel oynayalım.
Oo.
Aa, kardeşler, bizim kardeşler.
Baba dedi.
Evet, hadi elbisesini de aç bakalım.
Baba. Baba dedi.
Mavili erkekler. Mavili erkekler ne ya? Mavili kardeşler. Mavili erkekler ne? Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Aa, bunu sen mi koydun kız? İçinden ayakkabı çıktı arkadaşlar. Spor kıyafeti. Güzel.
Ama ya ya uyu uyu.
Tamam, hadi bakalım. Botları da çıktı. Çok güzel. Pembiş pembiş. İşte iki kişi oldular. Hadi şimdi ikiniz de başla. Önce koltuktan çıkın. Köprünün üstünden karşı koltuğa geçin ve bebek ara alın. Bebek seçin. Allah düşüyor abla. Hadi gel sen de yetiş ablaya. Aa! Bebek düşüren yandı mı yoksa?
Ama
Bekle.
Baby.
Neyse çabuk ol Pelin, yetişmen lazım. Acele et, seç bir tane bebek. Dev kutu mu?
Tamam şıkları.
Hadi dev kutuyu aldık. Gidiyoruz çabuk.
Ben de bunu aldım. Çünkü şıkları Aa.
Al bir tane kıyafet. Allah.
Ay ben şimdi üzüldüm.
Neden?
Neyse.
Kitlemiş abla bebeğini, açamayacağız.
Ha.
Bir de aksesuar, yani ayakkabı seçin. Evet, hadi gelin herkes kendi bebeğini açsın.
Açın.
Anneciğim buz kıyafeti, kar kıyafeti çıktı.
Açtım. Açtım.
Oley. Alın bakalım, bu da senin bebeğin, aç Pelin.
Benimki gözüküyordu zaten.
Dev kutuyu aldı Pelin. Pırıl gözüken bebek aldı ve dedi ki yaşasın dedi, gözük riske girmem dedi. Aman bu nasıl bir şey? Bu yanlış olmuş.
Yanlış anne bak, anne bak, anne bak.
İki tane ayakkabı çıktı ablaya. Yayın kazası.
Anne bak, anne bak.
Ay ne güzel unic unicorn çıkmış sana. Hangi ayakkabı istiyorsan onu alabilirsin. Çünkü iki tane ayakkabı çıktı sana.
Di, di.
Dorut dorut.
Anne di.
Hadi giydirelim. Ne sevimli oldu. Nasıl bir göstermek. Çok güzel ama tokalarıyla uyumsuz oldu.
Ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Hadi baş.
Son bir kere daha yapalım mı? Yoksa son iki kere mi yapalım?
Hadi başlayalım. Şuradan yine. Oradan
Başla minnoş bebek. Başla minnoş Pırıl.
Hadi.
Çünkü sen büyüksün.
Sonra kapalı.
Ayağına yapıştı köprü. Ablanın.
Ya. Şunu alacağım. Oh.
Beğenemedim.
Oo, Aa, ne aldım bakın.
Açtı Pelin, açtı Pırıl.
Köpekli.
Evet, köpekler de var.
Seni bekliyoruz burada. Bekleme sürem bitti, ben gidiyorum.
Siyah beyaz. Siyah beyaz. Siyah beyaz. Siyah beyaz.
Aldım.
Yüzüstü kay Pelo. Öyle kay.
Ben gidiyorum.
Öyle mi kaçtı? O gidiyor. Allah. Yatarak kay.
Ben kazandım.
Evet. Her zaman abla kızını yer.
Önce.
Çabuk çabuk çabuk.
Wow!
Çabuk çabuk. Tencerede yemek pişi. Gel burada açalım bu sefer.
Ne kadar güzel ayakkabılar aldım.
Gel gel burada açalım. Gözükmüyor orada. Gel. Otur bakalım. Ablanınki de sürpriz olsun.
Wow!
<gasps> Pelin bak ne çıktı. Aç aç.
Sadece alt çıktı.
Olur mu öyle? Gerçekten.
Anne.
Abla. Kardeş nerede? Benim en sevdiğim bebek bu bak. Mavi, pembe, sarı saçlı.
Al bakalım.
Köpek.
Elbisemi. Aa, köpek çıkmış ablaya, çok şanslı.
Bibi.
E kıyafetlerini açmadın bebeğim.
Köpek çıktı.
Ağzıyla açma diyorum, ağzıyla açıyor. Ağzıyla açma diyorum, ağzıyla açıyor. Köpekli möpekli.
Anne dede.
Ama Pelin'inki çok rüküş oldu.
Anne dede.
Değil değil. Bu sefer hızlı olmalısın Pelin. Başla. Pelin önde, Pelin önde, Pelin önde. Ezdin onu, geç dedin. Kardeşin küçük diye ittirdin.
Ne? Basmak yok, basmak yok, kaybet.
Aa, ama onun elini tutuyorum ben buradan çıkarken.
Oh! Nasıl?
Çabuk, evet, al git, al git.
Bir tane seçtim, bir tane böyle var.
Haydi baby. Beyzbol topu şeklinde olanı seçiyor. Hadi al. Koş. Kaydıralım ablayı, ittirelim ablayı. Hop. Kaydıralım Pelin'i, ittirelim Pelin'i çabuk. Hop. İşte böyle atıyoruz sizi.
Beni bekleyin.
Havuza atıyoruz sizi. Bu sefer yanlış alma bari. İçine bak da al.
Oy.
Pelin'in yaptıklarını almış abla hep.
Bekle, beni beklemiyorsunuz.
Beklemiyoruz. Pelin önde. Beklemiyoruz.
Ben kazandım. Sen buradan al.
Hadi gel biz burada açalım. Anneciğim bana doğru dönsene, bu tarafa doğru. Ha burada ya, her otur. Sana. Bakayım Pelin. Bence okula gidiyor. Kardeşi de onunla gidiyor. Hayır sen gelemezsin. Senin eve dönmen lazım. Sana ne? Ay çok güzel oldu, olmuş ablanınki.